Merhabalar, nasılsınız? Bugün gerçekten güzel bir video ile karşınızdayım. Bugünkü video gerçekten çok içime sindi ve çok beğendim. Ayrıca hazırlaması da çok keyifliydi. İyi seyirler. Nedenini anlayamadığım şekilde kullandığım seferlerinden birisinde kılıfımın renginin laciverte döndüğünü gördüm. Aynı satıcıdan aldığım diğer kılıflarda bu şekilde bir sorunla karşılaşmamıştım. Bu kılıfımda böyle bir sorunla karşılaştım. Belki de benim kullanımıma bağlı olarak olan bir sorun olabilir ama bu şekilde bir sorunla karşılaştım. Birkaç tane oje kullanacağım. Onun dışında çalışma masamın üzerine bazı kartonlar koydum masamın kirlenmemesi adına. Bu ojelere yer vererek birkaç tane daha oje kullanacağım ilerleyen zamanlarda. Siz de istediğiniz gibi kendin yap başlığı <laughs> altında güzel bir şekilde bir geri dönüştürme yapabilirsiniz. Kullanmadığınız veya eski olduğunu düşündüğünüz eşyaların üzerine. Burada şöyle bir fikir vermek istiyorum. Ben de bir tane videoda görmüştüm. Onun kullandığı gerçi silikon bir kılıftan, benim kılıfım pembe olduğu için yine denemek istedim. Güzel bir şey çıkacağını düşünüyordum ortaya. Bu şekilde bantlarla yapıştırdığım zaman üzerine ojeyle boyasanız dahi haliyle altında düz bir şekilde kılıfın kendisi kalıyor ve renk geçmiyor haliyle. Ben bunu iki kere koydum. Ve bantın altına gerçekten geçmedi. Onun dışında burada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben burada görüyorsunuz normal fırça darbeleri gibi düşündüm aslında. O şekilde burada ojeleri koyuyorum. Ama bilmiyorum, ojelerin çabuk kuruduğundan dolayı bir süre sonra ojeler kurudu ve kullanmış olduğum fırçaya da haliyle gelmedi. Eğer siz de bu şekilde kılıfınızı geri dönüştürecekseniz benim kişisel olarak size tavsiyem hani fırça yerine ojelerin kendi fırçalarını kullanmanız daha karlı olacaktır ve daha güzel bir sonuçla karşılaşacaksınız. Şöyle söylemek istiyorum. Kılıfı geri dönüştürürken genel anlamda doğaçlama gittim. Tabii ki birkaç baktığım model veya YouTube videosu mutlaka oldu. Ama genel anlamda içimden geldiği şekilde yaptım. Ama gerçekten çok rahatlatıcı oldu. Çok güzel bir şekilde rahatladığımı düşünüyorum. Siz de bu konuda özellikle Pinterest olmak üzere veya Google görseller veya çeşitli YouTube kanal videolarına bakabilirsiniz. Özellikle benim videomdan ilham alabilirsiniz. Zaten genelde sizin kendi sevdiğiniz renklerle ilgili bunu yapabilirsiniz. Çeşitli boyalar falan da kullanabilirsiniz ayrıca. Ben genelde çok fazla oje sürmeyi sevdiğim için elimde bolca oje bulunuyor. Ve bu şekilde hoşuma giden ojeleri burada kullandım. Eğer bunu sıfırdan bir şekilde yeni bir kılıf üzerine yapmayı düşünüyorsanız tavsiyem tabii ki silikon, yani normal şeffaf bir kılıf alarak bunu yapmanız. Çünkü o zaman renklerin geçişlerini daha güzel bir şekilde görebilirsiniz. Bu şekilde gösteriyorum burada sizlere de. Şöyle bir şey söyleyeyim. Kılıf kuruduktan sonra hani böyle ele böyle aşırı bir şekilde hani kılıfa dokunduğunuzda böyle şey olmadı, böyle çok böyle pürüzlü bir kısım gelmiyor ele dokunulduğu zaman.
Sadece böyle bazı tabii ki ojelerin yapısında da olduğu gibi böyle parladığını görüyorsunuz. Böyle ışığın altında, lambaların altında, güneş ışığı altında böyle güzel bir şekilde parlıyor. Ama tabii ki kılıfın ister istemez dokusunu değiştirdi ama öyle dokunduğu zaman çok böyle sırıtan bir yapısı yok. Yani ojeler bence bu konumda kullanılabilir. Yani benim kişisel görüşüm bu yönde. Aslında dediğim gibi 3 renkli bir kılıf elde etmek istiyordum. Aralara tatlı tatlı figürler çizmek istiyordum. Bu şekilde başlamıştım yola. Kullandığım renkler de pudraydı, mint yeşiliydi ve maviydi. Mavinin tatlı bir tonuydu. Turkuaz değil ama ona yakın tonlarda diyebiliriz. Benim yapmak istediğim şey şuydu aslında. Bir gördüğünüz üzere 3 renge boyadım. Birazdan diğer rengi göreceksiniz. Gerçi videonun başında göstermiştim. Onu yaptıktan sonra ortalara bu şekilde tatlı tatlı figürler çizmek istiyordum. Videoda uyguladığım kısma gelirsek şöyle yapmaya başladım. Bantları söktüm. Bantları söktükten sonra da bir tane önce pembe oje ile damgalar yaptım. Aslında başta fırçayla denedim ama dediğim gibi oje fırçada çok çabuk kuruduğu için bir şekilde istediğim amaca ulaşamadım. Ondan sonra fırça darbesinden yaptıktan sonra beyaz renk ojeye geçtim. Daha doğrusu kireç beyazı da diyebiliriz ton açısından bakıldığında. Kürdana baktırdığım beyaz renkli ojeyi önceden yapmış olduğum koyu pembe damganın üzerine bırakmaya başladım ve bir şekilde ister istemez çiçek gibi görüntü elde etti. <laughs> Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum. Tam anlamıyla bakıldığında başarılı bir sonuç olduğunu söyleyemeyeceğim. Hani en son genel anlamda kılıfın son durumu ile ilgili. Ama gerçekten yapması da bir takım fikirler yürütmesi de gerçekten çok zevkliydi ve çok eğlenceliydi. Bir şekilde günlük hayatın o yorucu ve o yoğun stresli havasından kurtulduğumu hissettim ve benim için güzel bir hobi gibi bir şey oldu. Zaten bu tarz şekilde görseller çizmekten, minik minik doodle'lar çizmekten de çok hoşlanan bir insanım. Gerçekten çok tatlı oldu. Yani hoşuma gitti. Demin bahsettiğim o üç renkli boyama kısmını burada bitirmiş bulunuyorum ve size farklı açılardan gösteriyorum. Evet, şimdi de bant kısımlarını sökeceğiz. Burada dikkatli olun. Eğer benim gibi aceleciyseniz ojenin kurumadan birazcık yapmamanızı öneriyorum aslında. Yani ojenin kurumasını iyice beklemenizi öneriyorum. Ama eğer beklemiyorsanız, hepsini birden bitirmek istiyorsanız da dikkatli bir şekilde tutmanız gerekiyor. Yoksa emekleriniz boşa gidebilir. Bu da üzücü bir durum olur. Burada bir düzeltme yapmak istiyorum. Demin oje fırçasını pembe renk olarak batırdığımı söylemiştim. Burada da şöyle bir görüntü var. Ben o iki tane bant kullanmıştım ya videonun başında. Hani oraları kılıfın kendi rengine bırakmak istediğim için. Bu şekilde başta bantın üzerine hani eşit aralıklarla damga yapmayı denedim. Ojenin şeyini sürdüm ve ilk kısmı bu şekilde kullandım. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Bunun uğraştırıcı olduğunu daha sonradan düşündüğüm için bir de aynı şeyleri yapmak istemedim açıkçası. Ve bundan dolayı ikinci kısma direkt fırçanın kendisiyle damga yapmaya karar verdim.
Benim kişisel görüşüm ne olursa olsun gerçekten kullandığınız ojelerin veya boyaların özellikle görsel anlamda resim boyalarının vesaire renk uyumları gerçekten çok önemli. Zaten bu herkes için aslında böyledir. Bu biraz gereksiz bilgi oldu diye düşünebilirsiniz. Ama gerçekten öyle. Çünkü baktığınız zaman böyle renkleri sizin bir hoşunuza gitmesi gerekiyor. Göze hitap etmesi ve sizin çalışma isteğinizin daha da artması gerekiyor. Bence bunlar önemli detaylar. Evet, burada demin bahsettiğim beyaz renk ojeyi kürdan yardımıyla bırakıyorum. Koyu renk pembe oje damgasının üzerine. Şimdi şöyle, ben daha neler yapabilirim diye düşünürken annem bana şöyle bir fikir verdi. Dedi ki kuş tüyü üzerine oje sürüp bu şekilde kılıf üzerine niye bırakmayasın? Bence çok güzel olur. O da internette gördüğünü söylemişti. Hatta minik bir deneme yapmıştım ben karton üzerinde ve güzel göründüğüne kanaat getirip kılıfım üzerinde de yapmaya karar vermiştim. Haliyle ojeyi sürdükten sonra birazcık kuruyor. Ojenin yapısına gereği maalesef. Bu şekilde kılıfın üzerine yapıştırıyorum. Daha iyi yapışması için birazcık fırçayla bastırdım. Birazcık beklettikten sonra da kaldırmaya başlayacağım. İlk başta dedim ki tamam, kılıfı mahvettim. <laughs> Yani gerçek düşüncelerim bu yöndeydi. Ama daha sonra dedim ki her şeye geçtim. Ben bu işi yaparken zevk aldım. Önemli olan böyle bir şey yaparken eğlenmek. Sonuçta mutlu olduğum bir şeydi bunu yapmak ve benim çok hoşuma gitti. <laughs> Her ne kadar sonuç beni birazcık hüsrana uğratsa da böyle bir şey ilk defa yapıyordum. Ve içimde kalmaması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Herkesin mutlaka ne olursa olsun bu tarz şeylerle bir kere bile olsa uğraşmasını gerçekten canı gönülden istiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşunuza gider. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı, diğer videolarıma bakmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.